Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray nabzına hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi adeta heyecandan uçuracak. Bir saniye bile ayrılmayın çünkü hazırladıklarımız sizi şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer yeniyseniz hemen abone olun, zile tıklayın ve bu tutkuyu bizlerle paylaşın. Hadi bakalım aslanlar. Eintracht Frankfurt beş bir, Galatasaray. Ağır yenilgi sonrası Aslanlar Şampiyonlar Ligi'nde zor bir başlangıç yaptı. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk sınavında Galatasaray deplasmanda Eintracht Frankfurt'a beş bir mağlup oldu. Maç boyunca hatalar zincirine dönüşen savunma organizasyonu Okan Buruk'un öğrencilerine pahalıya patladı. Alman ekibi sahadan farklı bir galibiyetle ayrılırken bu sonuçla Paris Saint-Germain'i geçerek grubun zirvesine yerleşti. Karşılaşmaya iyi başlayan taraf ise Sarı Kırmızılılardı. Henüz sekizinci dakikada Yunus Akgün, Leroy Sané'nin araya bıraktığı klas pasla ceza sahasına sızdı. Nnamdi Collins'in hatasından faydalanan milli oyuncu Michael Zetterer'i avladı ve Galatasaray'ı bir sıfır öne geçirdi. Erken gelen bu gol deplasmanda oynayan Aslan'ın moralini yükseltti. yirmi dört dakikada farkı ikiye çıkarma şansı yakalayan Galatasaray, Barış Alper Yılmaz'ın ayağından büyük bir fırsatı harcadı. İlkay Gündoğan'ın kullandığı serbest vuruşta top önüne gelen Barış Alper, kaleciyle karşı karşıya kaldı ancak topu üstten out'a gönderdi. Kaçan bu fırsat maçın kırılma anlarından biri oldu. Ev sahibi Frankfurt otuz yedinci dakikada beraberliği yakaladı. Ritsu Doan'ın şutunda top Davinson Sanchez'e çarparak ağlara gitti. Bu şanssız gol Alman ekibinin maça geri dönmesini sağladı. kırk birinci dakikada Can Uzun'un golüyle skor iki bire geldi. İlk yarının uzatma dakikalarında ise bu kez Wilfried Singo topu kendi kalesine gönderdi. Galatasaray devreye üç bir geride girdi. İkinci yarıya büyük bir özgüvenle çıkan Frankfurt tempoyu hiç düşürmedi. altmış altı dakikada Jonathan Burkardt'ın kafa vuruşu Davinson Sanchez'e çarparak yön değiştirdi ve skoru dört bir yaptı. Oyun disiplinini tamamen kaybeden Sarı Kırmızılılar yetmiş beşinci dakikada Ansgar Knauf'un golüne engel olamadı. Elye Wahi'nin baskısı sonrası yapılan pas hatasında topu kapan Knauf, Uğurcan Çakır'ı mağlup ederek maça son noktayı koydu. beş bir. Alman ekibi, Fares Chaibi'nin kullandığı duran toplar ve hücum organizasyonlarıyla Galatasaray savunmasını adeta darmadağın etti. Özellikle ceza sahasında yaşanan panik ve yapılan bireysel hatalar farkın açılmasına sebep oldu. Frankfurt tribünleri her gol sonrası adeta bayram yerine dönerken Aslan taraftarı büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Bu sonuçla Eintracht Frankfurt puanını altıya çıkararak liderliğe oturdu. Paris Saint-Germain'i averajla geçen Alman temsilcisi bir sonraki maçında Diego Simeone yönetimindeki Atletico Madrid'e konuk olacak. Galatasaray ise gruptaki ikinci sınavında Liverpool'le karşılaşacak.
İlk maçta alınan ağır mağlubiyet, Okan Buruk ve öğrencilerinin işini oldukça zorlaştırdı. Sarı Kırmızılıların toparlanıp toparlanamayacağı Anfield'daki mücadelede belli olacak. Maç sonunda Galatasaray cephesinde büyük bir hayal kırıklığı hakimdi. Özellikle savunmada üst üste yapılan bireysel hatalar ve kaçan net pozisyonlar farklı yenilginin en büyük nedeni oldu. Okan Buruk'un öğrencileri için bu sonuç adeta bir ders niteliğinde. Avrupa'da yoluna devam etmek isteyen Galatasaray'ın bundan sonraki maçlarda reaksiyon vermesi şart. Deutsche Bank Park'taki doksan dakika Galatasaray adına unutulmak istenecek bir gece olarak tarihe geçti. Ancak futbol ikinci şansları da beraberinde getirir. Şimdi gözler Liverpool deplasmanına çevrildi. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray'da transfer gündemine bomba gibi düşen bir iddia konuşuluyor. Avrupa'nın en önemli forvetlerinden biri olan Antoine Griezmann'ın adı sarı kırmızılılarla anılmaya başladı. Atletico Madrid'in yıldızı için Galatasaray'ın devreye girebileceği öne sürülürken bu ihtimal taraftarlar arasında şimdiden heyecan yarattı. Fransız futbolcu kariyerinde sayısız başarıya imza atmış bir isim olarak Aslan'ın hücum gücünü bambaşka bir seviyeye taşıyabilir. otuz dört yaşındaki yıldızın son dönemde Türkiye'de forma giymek istediğine dair sözleri basına yansımıştı. Bu açıklamalar söylentilerin daha da güçlenmesine sebep oldu. Griezmann gibi dünya çapında bir futbolcunun Ali Sami Yen'de sahaya çıkma ihtimali Galatasaray taraftarları için adeta hayal gibi görünüyor. Ancak futbolda imkansız diye bir şey olmadığını bilen sarı kırmızılı camia bu transferin gerçekleşmesini umutla bekliyor. Galatasaray cephesinde böyle bir transfer için ciddi bir yatırım yapılması gerektiği biliniyor. Atletico Madrid, deneyimli golcü için oldukça yüksek bir bonservis bedeli talep ediyor. Türk futbol ekonomisi açısından zorlayıcı bir tablo olsa da Galatasaray'ın farklı projelerle bu engeli aşabileceği iddia ediliyor. Sponsorluk anlaşmaları, şirket işbirlikleri veya genç oyuncuların satışları bu transferi mümkün kılabilecek seçenekler arasında değerlendiriliyor. Özellikle hücum hattında yaratıcı bir oyuncuya ihtiyaç duyan Okan Buruk'un da böyle bir ismi kadrosunda görmekten büyük memnuniyet duyacağı konuşuluyor. Griezmann'ın oyun zekası, bitiriciliği ve saha içindeki liderliği Galatasaray'ın Avrupa'daki hedefleri için önemli bir avantaj sağlayabilir. Sarı Kırmızılıların uzun vadeli hedefi sadece Süper Lig'de değil, Avrupa'da da ses getiren bir takım kurmak. Griezmann'ın Galatasaray'da forma giymeye sıcak bakabileceği öne sürülüyor. Fransız yıldızın kariyerinde yeni bir meydan okuma arayışında olduğu Türkiye'deki futbol atmosferinin de onu cezbettiği belirtiliyor.
Özellikle taraftarların coşkusunu yakından takip eden Griezmann'ın Ali Sami Yen'deki ambiyansa hayran kaldığı yönünde iddialar mevcut. Bu da görüşmelerin önünü açabilecek bir unsur olarak görülüyor. Tabii ki bu transferde zorluklar da var. Atletico Madrid oyuncusunu kolay kolay bırakmak istemiyor. Griezmann halen takımın kilit isimlerinden biri ve La Liga temsilcisi bu transfer için oldukça yüksek bir teklif bekliyor. Galatasaray'ın ekonomik dengesini bozmadan böyle bir adımı atması gerekecek. Ancak camiada hakim olan düşünce, büyük hedefler için büyük fedakarlıklar yapılır yönünde. Transfer söylentilerinin yayılması bile taraftarları ayağa kaldırmış durumda. Sosyal medyada Griezmann Cimbom'a etiketi hızla yayılmaya başladı. Sarı kırmızılı taraftarlar bu ihtimali gerçek bir proje olarak görüyor ve yönetimden resmi adımlar bekliyor. Henüz somut bir gelişme olmasa da bu haber bile taraftarlara gelecek sezon için umut aşıladı. Sonuç olarak Antoine Griezmann'ın Galatasaray forması giymesi şimdilik sadece bir iddia. Ancak böylesine büyük bir transferin ihtimali bile camiada büyük bir heyecan yaratmış durumda. Sarı kırmızılı taraftarlar, "Aslana dünya yıldızı yakışır" diyerek bu söylentileri sahipleniyor. Gözler şimdi yönetimin atacağı adımlara çevrildi. Sizce Galatasaray, Griezmann transferini gerçekleştirebilir mi? Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.